Cumhurbaşkanlığı Kabinesi, bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanacak. Kabine toplantısında, Covid on dokuz aşı programı ve bayram tatilinin süresi başta olmak üzere ülke gündemindeki konuların ele alınması bekleniyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın sunum yapması öngörülen toplantıda, üçüncü doz aşılama ve ülke genelinde aşı programında gelinen noktanın değerlendirileceği, aşı programının Covid on dokuz vaka sayılarına etkisi ve yerli aşı çalışmalarının da görüşüleceği tahmin ediliyor. Bayram tatili süresinin de belirlenmesi beklenen toplantıda, turizm sezonuna ilişkin beklentiler ile bu kapsamda alınan tedbirlerin masada olacağı öngörülüyor. Güvenlik ve dış politikaya ilişkin konuların da görüşülecek gündem maddelerinden olacağı toplantıda, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar tarafından, yurt içi ve sınır ötesinde terör örgütlerine karşı yürütülen operasyonlara ilişkin kabineye bilgi verilmesi bekleniyor. TÜİK, Haziran ayına ilişkin enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre tüketici enflasyonu Haziran ayında yüzde bir virgül doksan dört oldu. Yıllık enflasyon ise yüzde on yedi virgül elli üç olarak gerçekleşti. TÜFE'de iki bin yirmi bir yılı Haziran ayında bir önceki aya göre yüzde bir virgül doksan dört, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde sekiz virgül kırk beş, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on yedi virgül elli üç ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde on dört virgül elli beş artış gerçekleşti. TÜİK'in enflasyon rakamlarını açıklaması sonrasında memur ve emeklilerin maaş zammı belli oldu. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı Haziran ayı enflasyon verileri ile birlikte memur maaşlarına ve emekli aylıklarına yapılacak zam oranı da belli oldu. Buna göre, memur maaşlarına ve tüm emekli aylıklarına yüzde sekiz virgül kırk beş oranında zam yapılacak. Covid on dokuz ile mücadelede aşılamalar Türkiye'de olduğu gibi tüm dünyada devam ediyor. İki doz aşı olmuş elli yaş ve üzeri vatandaşlar ile sağlık çalışanları bir Temmuz'dan itibaren üçüncü doz aşı randevularını alarak aşılarını olmaya başladı. dört Temmuz tarihli koronavirüs tablosuna göre, Türkiye'de yirmi dört saat içinde iki yüz on altı bin iki yüz elli iki test yapılırken dört bin dört yüz on sekiz yeni vaka tespit edildi. elli kişi ise hayatını kaybetti. Trabzon'da ise bugüne kadar toplam beş yüz doksan iki bin sekiz yüz yetmiş üç doz koronavirüs aşısı uygulandı. Uygulanan aşıların üç yüz yetmiş sekiz bin üç yüz altmış yedisi birinci doz, yüz doksan yedi bin iki yüz biri ise ikinci doz olarak hesaplandı. Doğu Karadeniz'in diğer illerinde ise aşılama tablosu şu şekilde. Ordu'da altı yüz beş bin beş yüz seksen beş doz, Rize'de iki yüz elli bin yedi yüz otuz dört doz, Artvin'de yüz otuz yedi bin üç yüz on sekiz doz, Bayburt'ta kırk iki bin sekiz yüz elli bir doz, Giresun'da üç yüz yetmiş dört bin dokuz yüz altmış üç doz, Gümüşhane'de yetmiş üç bin sekiz yüz doksan üç doz Covid on dokuz aşısı yapıldı.
Trabzon İl Sağlık Müdürü Hakan Usta, Trabzon'da bugüne kadar hayatını kaybedenlerin sayısı ile ilgili açıklama yaptı. Pandeminin devam ettiğinin altını çizen Usta şu ifadeleri kullandı: pandemi devam ediyor. Bu süreçte ilimizde bin dört yüzün üzerinde vefat sayımız oldu. Pandeminin daha fazla insanımızı aramızdan almaması için maske, mesafe, temizlik kurallarına uymalı, aşımızı ivedilikle yaptırmalıyız. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için, toplumsal bağışıklığa doğru. Kurban Bayramı yirmi Temmuz'da başlayacak. Bayrama sayılı günler kala hem küçükbaş hem de büyükbaş kurban fiyatları da belli oldu. Bayramdan on beş gün önce satış noktalarına çıkacak kurbanlıkların fiyatı, küçükbaşta bin üç yüz liradan, büyükbaşta ise sekiz bin liradan başlarken, Türkiye geneline yayılmış bazı zincir marketler de kurbanlık fiyatlarını açıkladı. Marketten kurbanlık almak isteyenin, en az bin dört yüz doksan lirayı gözden çıkarması gerekiyor. Migros'ta on iki kilogram olan koç paketi bin yedi yüz doksan beş liradan satışa çıkarken, on altı kilogramlık koç paketinin fiyatı ise bin dokuz yüz elli T L'yi buluyor. yirmi beş kilogramlık büyükbaşın hissesi iki bin iki yüz doksan beş liradan satılıyor. Money Bonus kart ile yapılan alıma anında yüz yirmi beş T L indirim uygulanıyor. Nakit ödemenin yanı sıra altı taksitle kartla ödeme seçeneği var. Sipariş, mağaza veya migros nokta com nokta tr'den veriliyor. Carrefour'da on yedi kilogramlık küçükbaş kıvırcık koç paketi bin dokuz yüz elli T L, yirmi kilogramlık kemiksiz büyükbaş kurbanlık hisse fiyatını ise iki bin elli T L olarak belirledi. Büyükbaş kurbanlık hisse paketini bayramın dördüncü günü alacaklara ise fiyatta yüz T L'lik indirim yapıyor ve böylece bin dokuz yüz elli T L ödeniyor. Market, kartla alımlarda dokuz ay taksit fırsatı sunuyor. Sipariş, market veya carrefoursa nokta com'dan veriliyor. Kurbanlıklar, müşterinin adresine ücretsiz teslim ediliyor. A yüz bir'de en az on altı kilogramlık küçükbaş Karaman Koç bin altı yüz doksan beş T L, en az yirmi kilogramlık büyükbaş kurban hisse fiyatı ise bin yedi yüz doksan beş T L'den satılıyor. Kurbanlığını Denizbank kartı ile alana fiyatta yüz T L indirim uygulayan marka, farklı bankaların kartlarına da sekiz ila on taksit imkanı sunuyor. Firma müşterilerine bağış seçeneğini de sağlıyor. Başkan Murat Zorluoğlu'nun açıklamalarıyla araç trafiğine kapanacağı ifade edilen Maraş Caddesi'nin nasıl görüneceğini Başkan Murat Zorluoğlu sosyal medya hesabından paylaştı. Trabzon'un en yoğun caddelerinden Maraş Caddesi, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu'nun AK Parti İl Danışma Meclisi toplantısında yaptığı açıklamayla trafiğe kapatıldığı açıklanmıştı.
Başkan Zorluoğlu, bugün sosyal medya hesabından Maraş Caddesi'nin, trafiğe kapandıktan sonra nasıl görüneceğinin görsellerini de paylaştı. Trabzon için tarihi karar, Maraş Caddesi'ni yayalaştırıyoruz ifadeleriyle görselleri paylaşan Başkan Murat Zorluoğlu'nun bu gönderisine çok sayıda yorum ve beğeni geldi. Görsellerde göründüğü kadarıyla Maraş Caddesi tamamen yayalaştırılırken sadece ortasında yine Trabzon'un tarihi taşlarından oluşan bir yol olacak. Bu yol sadece o bölgede yer alan işletmelerin lojistikleri, banka araçları, itfaiye ve ambulans gibi acil durumlarda kullanılabilecek. C H P Trabzon İl Başkanı Ömer Hacısalihoğlu alt ve üst yapıda süren çalışmalar ile ilgili konuştu. Hacısalihoğlu, Trabzon'da altyapı için yapılan hamle çok doğru ama insanlarımız artık bunaldı. Plansız çalışmanın vermiş olduğu sıkıntıyı tüm Trabzon yaşıyor. Müteahhit firmanın daha çok sıkıştırılması ve çalışmalarda gaza basılması lazım. Büyükşehir bu işi sorgulamalı. Artık turizm sezonundayız ve bu tablo şehrimize yakışmıyor. Çalışmalar sürdüğü için kimsenin dükkanına müşteri girmiyor, esnafımız da durumdan rahatsız. Büyükşehir Belediyesi'nin daire başkanları şehri daha iyi bildikleri için, devreye girip müteahhit firmaya planlama yapabilir. Açıkçası bu kadar plansız bir çalışma beklemiyorduk. Bu süreç iyi yönetilemedi. Kahramanmaraş Caddesi ile ilgili fikrimizi o bölgede tek yönde akan bir şerit olarak sunmuştuk ancak cadde araç trafiğine kapatılıyor. Madem kapatılıyor en azından ağaçlandırılmış, vatandaşa yaşam alanı sunulacak bir çalışma yapılıp amaca ulaşılsın. Yapılan işten vatandaş memnun olursa, biz de oluruz. Trabzon'un Of ilçesinde, gurbetten tatil için memleketleri Rize'ye gelen aileye ait Almanya plakalı araç orta refüje çarparak kaza yaptı. Kazada ilk belirlemelere göre iki kişi öldü, dört kişi de yaralandı. Kaza, Trabzon-Rize istikametinde ilerleyen aracın sabahın ilk saatlerinde Of ilçesi Eskipazar Mahallesi Hayrat yol ayrımında orta refüje çarpması sonucu meydana geldi. Kaza sonrası, Karadeniz sahil yolu bir süre trafiğe kapandı, araçların yan yoldan geçişi sağlandı. Edinilen bilgiye göre, sürücü Y'nin direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle G D P J sekiz yüz dokuz Almanya plakalı araç orta refüje çarptı. Çarpmanın etkisiyle ön tarafı hurdaya dönen araçta bulunanların yardımına ilk olarak çevredeki vatandaşlar koştu. Trabzon Sürmene Bölge Trafik Şube Müdürlüğü ekiplerinin ve jandarmanın müdahale ettiği kazada, olay yerine gelen Trabzon Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla yaralılar araçtan çıkartıldı. Yaralılar, yüz on iki acil servis sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulanslarla hastaneye sevk edildiler. Kazada, Zeliha Çatan ve Ayşenur Doğan yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatlarını kaybettiler. Kazada yaralanan sürücü Y K ile birlikte araçta bulunan E Ç, E F Ç ve B Ç ise kaldırıldıkları hastanede tedavi altına alındılar.
Adalet Bakanlığı'nın yargısal süreçlerde suç mağduru çocuk ve kadınların ikincil örselenmesinin önüne geçilmesi amacıyla başlattığı Adli Görüşme Odaları EGO projesi Trabzon Adliyesi'nde uygulanmaya başlandı. Projenin hayata geçmesiyle birlikte çocukların resim çizerek vakit geçirdiği odalarda hakim ve savcı karşısına çıkarılmadan psikologlar eşliğinde ifade ve beyanlarına başvuruluyor. Adalet Bakanlığı Adli Destek ve Mağdur Hizmetleri Dairesi Başkanlığı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından iki Mart'ta açıklanan İnsan Hakları Eylem Planı kapsamında, özellikle çocuklar ve şiddet mağduru kadınların adli süreçte ve sonrasında haklarının daha etkin korunmasına yönelik projeyi hayata geçirdi. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül imzasıyla yayımlanan genelge ile Türkiye genelinde, adliyelerde adli görüşme odaları EGO kurulmaya başlandı. Türkiye genelinde uygulanmaya başlanan ve sayıları yüz on dört'ü bulan adli görüşme odaları, Trabzon Adliyesi'nde de hizmet vermeye başladı.